Merhaba çocuklar. Bu videomuzda da konumuz buharlaşmayı etkileyen faktörler ve sonrasında da yoğunlaşma türleri ve yağış çeşitleri olacak. Buharlaşma. Okyanuslar, denizler, göller, akarsular, yeraltı suları gibi yeryüzündeki su kaynaklarının ısınma etkisiyle gaz haline dönüşmesi ve atmosfere katılmasına buharlaşma diyoruz çocuklar. Sıcaklık, rüzgar, su yüzeyinin genişliği, basınç gibi faktörlere bağlı olarak buharlaşma miktarı da farklılık gösterecek. Buharlaşma miktarı çeşitli faktörlere göre farklılık gösterir dedik. Şimdi bu faktörlerin neler olduğuna bir bakalım. Bunlardan ilki sıcaklık çocuklar. Sıcaklık buharlaşma miktarını etkileyen en temel faktörümüz. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Sıcaklık artarsa buharlaşma artacak, sıcaklık azalırsa buharlaşma miktarı da azalacak. Buharlaşmayı etkileyen bir diğer faktörümüz bağıl nem, yani havanın neme doymuşluk oranı. Bağıl nemin yüksek olduğu, havanın neme daha doygun olduğu alanlarda buharlaşma nispeten az olacak. Nem açığının fazla olduğu, yani bağıl nemin düşük olduğu, başka bir ifadeyle havanın kuru olduğu alanlarda ise buharlaşma nispeten fazla olacak. Buharlaşma yüzeyinin genişliği buharlaşmayı etkileyen bir diğer faktörümüz. Buharlaşma yüzeyinin genişliği fazla ise buharlaşma miktarı da daha fazla olacak. Okyanuslarda buharlaşma miktarı bu yüzden her zaman için daha fazladır. Şöyle düşünün. Herhangi bir gölde mi buharlaşma miktarı daha fazla olur yoksa koca bir okyanusta mı? Tabii ki okyanuslar yüzey olarak daha geniş su kütleleri olduğu için buharlaşma miktarı buralarda daha fazla olacak. Geldik yoğunlaşma türleri ve yağış oluşum şekillerimize. Çocuklar, hava kütlesi içinde yer alan su buharının havanın soğumasıyla birlikte sıkışarak tekrar sıvı ya da katı hale geçmesine yoğunlaşma adı verilir. Yoğunlaşma için gereken temel şart her zaman için soğumadır. Bunu sakın unutmuyoruz. Çiğ, kırağı, kırç, yağmur, dolu ve kar yoğunlaşma türlerimizdir. Geldik yoğunlaşma türlerimize. Bunlardan ilki sis. Su buharının yere temas ettiği alanlarda yoğunlaşması sonucu sis dediğimiz örtü meydana gelecek çocuklar. Başka bir deyişle nemli hava kütlesinin kendinden daha soğuk yüzeylere temas etmesiyle sis oluşacak. Havanın sıcaklığı artarsa hacmi genişleyeceği için sis de ortadan kaybolacak. Çocuklar, sis oluşumu yıl içinde kış aylarında, gün içinde ise sabah güneşin doğmasına yakın alanlarda daha çok meydana gelecek. Sisi yeryüzünde oluşmuş bulutlar olarak da düşünebiliriz çocuklar. Bir diğer yoğunlaşma çeşidimiz bulut. Çocuklar, yükselen hava kütlesi her 100 metrede 0,5 derece kadar soğuyordu. Sıcaklığını kaybediyordu. Bunu hatırlıyorsunuzdur. Soğuyan havanın hacmi daralacak ve hava içindeki su buharı yüksek alanlarda yoğunlaşarak bulutları oluşturacak. Bulutların oluşmaya başladığı seviyeye ise yoğunlaşma seviyesi diyeceğiz. Bazen bulutlu günlerde gökyüzüne baktığınızda bulutların altının dümdüz olduğunu görürsünüz. Bazen bulutlar bu şekilde oluşur. Tamam, üstleri kabarık kabarıktır, şekilleri farklıdır ama altlarının dümdüz olduğunu görürüz. Bu bize şunu anlatır. Bulutların oluşmaya başladığı yoğunlaşma seviyesi havada sabittir. Bulutların hepsi aynı seviyede yoğunlaşmıştır demek. Bulutların altının dümdüz olması. Yağmur da yoğunlaşma çeşitlerimizden biri. Havadaki su buharı 0 derecenin üzerinde yoğunlaşırsa çapı 0,5 milimetreden büyük damlalar biçiminde yeryüzüne düşen yoğunlaşma türüdür yağmur. Yağmur damlalarının çapının daha küçük olduğu yoğunlaşma türüne ise biz çisenti diyeceğiz. Eğer yoğunlaşma 0 derecenin üzerinde gerçekleşiyorsa yoğunlaşma yağmur şeklinde olacak çocuklar ve yağmur yağmaya başlayacak. Kar yağmurun tam tersi çocuklar. Yağmur 0 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda yoğunlaşmayla meydana geliyordu. Kar ise 0 derecenin altında 0 derecenin altındaki yoğunlaşmayla meydana geliyor. Havadaki su buharının genellikle kış mevsiminde bir 0 santigrat derecenin altında yoğunlaşmasıyla oluşan yoğunlaşma ürününe kar diyeceğiz. Su tanecikleri yeryüzüne buz kristalleri şeklinde düşüp bizim bildiğimiz kar örtüsünü oluşturacaklar. Yoğunlaşma çeşidimizden bir diğeri dolu. Hava kütlesinde dikey yönlü hareketin çok güçlü olduğu durumlarda soğuma da aniden gerçekleşecek. Havanın aniden yükselerek soğuması sonucunda 0 derece sıcaklığın altında meydana gelen yoğunlaşma ürününe biz dolu diyeceğiz ve ilkbahar, yaz aylarında kendisine daha sık rastlayacağız. Çiğ. Çocuklar, çiğ, havadaki su buharının gece boyunca soğuyan cisimler üzerinde yoğunlaşarak sıvı hale geçmesi sonucu oluşan su damlacıklarıdır ve 0 santigrat derecenin üzerinde oluşur. Sabah erken vakitlerde okula geldiğiniz zamanlarda yol üzerindeki çiçeklerde veya arabaların üzerinde su damlacıklarına şahit olduğunuz olmuştur. İşte biz bunlara çiğ adını vereceğiz.
Kırağı ve kırç diğer yoğunlaşma çeşitlerimiz. Havadaki su buharının gece boyunca soğuyan cisimler üzerinde 0 santigrat derecenin altında buz kristalleri şeklinde yoğunlaşmasıyla oluşan yoğunlaşma ürününe kırağı adını vereceğiz. Kırç oluşumu kırağıya göre daha düşük sıcaklıklarda meydana gelecek. Kırağın oluşumu aslında çiğ gibi ama çiğ 0 derecenin 0 santigrat derecenin üzerindeki sıcaklıklarda meydana gelirken kırağı 0 santigrat derecenin altında meydana geliyor ve su buharı damlaları, su zerreleri buz kristalleri şeklinde yoğunlaşarak böyle bir görüntü oluşturuyorlar. Geldik yağış oluşum türlerimize. Yağış oluşum türleri yamaç yağışları, yükselim yağışları ve cephesel yağışlar olmak üzere 3 başlıkta incelenecek çocuklar. Yoğunlaşma ve yağış için gereken temel şart soğuma demiştik. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yağış oluşum türlerinde yağış için gereken soğuma olayı farklı şekillerde meydana gelecek. Bu soğuma olayı farklı şekillerde meydana geldiği için biz bu yağış oluşum türlerini soğumanın şekline göre, soğumaya sebep olan faktöre göre adlandıracağız. İlk yağış oluşum şeklimiz yamaç yağışları. Diğer adıyla orografik yağışlar. Nemli bir hava kütlesinin bir dağ yamacı boyunca yükselerek soğumasıyla oluşan yağışlara yamaç yağışları yani orografik yağışlar adını vereceğiz çocuklar. Hava kütlesi bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe soğur demiştik. Yerden yükselen hava kütlesi her 200 metrede bir derece soğur demiştik. Bunu sakın unutmuyoruz. Nemle yüklü olan hava kütlesi bir engelle karşılaştığı zaman, bir dağ veya bir tepeyle karşılaştığı zaman o tepenin yamacı boyunca hareket etmek zorunda. Dağa paralel olarak. Yamaç boyunca yükselirken o hava kütlesi soğuyacak çocuklar. Soğudukça hava daralacak, artık içinde bulunan nemi taşıyamayacak duruma gelecek ve o nemi yağış olarak yeryüzüne bırakacak. Yamaç yağışlarının oluşmasına sebep olan soğuma faktörü hava kütlesinin bir dağ yamacı boyunca yükselmesi olacak. Dağların denize paralel uzandığı kıyılarda yamaç yağışları her zaman için daha fazla görülecek. Bunu sakın unutmayın. Karadeniz ve Akdeniz kıyılarımızda biz yamaç yağışlarını daha fazla göreceğiz. Çünkü Karadeniz ve Akdeniz bölgelerimizde dağlar denize paralel uzanıyordu. Denizden gelen nemle yüklü hava kütleleri dağlara çarptıkları zaman Şu şekilde denizden gelen nemle yüklü olan hava kütleleri dağlarla karşılaşıyorlardı. Dağların yamacı boyunca şu şekilde yükselerek hareket ediyorlar. Yükseldikçe soğuyup içlerindeki nemi taşıyamayarak dağların denize bakan yamaçlarına bu nemi yağış olarak bırakıyorlardı. Ancak Ege bölgemizde dağlar denize dik uzandığı için buralarda etkili olan rüzgarlar kolaylıkla ülkemizin iç kesimlerine sokulabildiği için burada yamaç yağışını biz Akdeniz ve Karadeniz bölgemiz kadar göremeyeceğiz. Çünkü denizden gelen hava kütlesi hiçbir engelle karşılaşmadan, kendisini yükseltip soğutacak bir engelle karşılaşmadan kolaylıkla ülkenin iç kesimlerine kadar sokulabiliyorlardı. Batı rüzgarları yıl boyunca Atlas Okyanusu'ndan Batı Avrupa kıyılarına eserek yamaç yağışlarına sebep olacaklar. Deniz üzerinden geldikleri için Batı Avrupa kıyılarına nemle yüklüler, buralarda karşılaştıkları yükseltiler denizden gelen o nemle yüklü hava kütlesinin yükselip soğumasına ve yağışını, nemini bırakmasına sebep olacak. Yaz mevsimi boyunca Hint Okyanusu'ndan Asya'nın güney kıyılarına esen muson rüzgarları dağların denize bakan yamaçlarına bol miktarda yağış bırakacak. Yaz mevsiminde Hint Okyanusu'ndan gelen ve alabildiğine nemle yüklü olan, bol miktarda nemle yüklü olan bu hava kütlesi Hindistan içinde ilerledikçe Himalayalarla karşılaşacak. Himalayalarla karşılaştığı için bu dağların yamacı boyunca yükselmek zorunda, dağ yamacı boyunca hareket etmek zorunda kalacak ve yükseldikçe soğuyup içinde bulunan topladığı nemi artık taşıyamayacak duruma gelerek yağışları bırakacak ve biz bu yağmurlara muson yağmurları adını vereceğiz. Geldik bir diğer yağış şeklimize, yükselim yağışları veya diğer adıyla konveksiyonel yağışlar. Isınan havanın hafifleyip yükseldiğini daha önce birçok kere tekrar ettik çocuklar. Bunu sakın unutmuyoruz. Yükselen hava soğuyacak, soğudukça hacmi daralacak. Yükselerek soğuyan havanın yoğunlaşmasıyla da yükselim yağışları meydana gelecek. Isınan hava çocuklar yükseldikçe daralacak. Havanın hacmi küçülecek. Havanın hacmi küçüldüğü için belli bir yükseltiden sonra artık içinde var olan nemi taşıyamayacak ve onu yağış olarak yeryüzüne bırakmak zorunda kalacak. Ekvatordaki termik alçak basınç alanlarında yıl boyunca görülen yükselici hava hareketleri bu bölgenin yıl boyunca yağış almasına sebep olacak. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Ekvatorda var olan yağmurlar yükselim yağışları yani konveksiyonel yağışlardır. Savan ikliminin yaz yağışları da konveksiyonel yağışlara örnek olacak.
Anadolu'muzun iç kesimlerinde ilkbahar ve yaz aylarında havaların ısınmasına bağlı olarak görülen yükselici hava hareketleri ikindi vakitlerinde, yani öğleden sonra akşamüstü aralığında kısa süreli yağışlara neden olacak. Hatta bu aralar çok fazla görüyoruz. Ankara'da artık neredeyse her öğleden sonra şöyle bir sağanak bastırıyor. Bir yağmur yağıyor muhakkak. Yağmur yağmasa bile bazen yağmur bulutları toplanıyor. Ama artık çoğunlukla yağmur yağıyor. İşte çocuklar, bizim bu aralar her öğleden sonra gördüğümüz yağmurlar yükselim yağışları. Gün içinde hava ısınıyor. Öğleden sonra ısı birikimiyle havanın ısınması devam ediyor. Isınan bu hava kütlesi ne yapacak? Yükselecek. Isınan hava genleşir, genişler ve yükselir demiştik. Isınan hava yükseliyor, yükseldikçe soğuyor. Soğudukça içinde bulunan nemi artık taşıyamayacak duruma gelip öğleden sonraları da onu bize yağmur olarak bırakıyor. Biz Anadolu'da bu yağmurlara gençler 40 ikindi yağmurları diyoruz. Bu şu demektir aslında, 40 gün boyunca ikindi vakti yağan yağmurlar. Geldik son yağış türümüze, cephesel yağışlar, diğer adıyla frontal yağışlar. Sıcak ve nem bakımından farklı özellikteki hava kütlelerinin karşılaşma alanlarına cephe demiştik. Bunu daha önceden hatırlıyorsunuzdur. Hafif olan sıcak hava, ağır olan soğuk hava üzerinde yükselecek, soğuyacak ve havadaki nemin yoğunlaşmasıyla, yoğuşmasıyla da cephesel yağışlar meydana gelecek. Kutup kökenli, yani kutuptan gelen soğuk hava kütleleriyle ekvator kökenli, ekvatordan gelen sıcak hava kütleleri orta kuşakta karşılaşıyordu ve cephe yağışları meydana geliyordu bu sebeple. Akdeniz ikliminin kış yağışları genelde cephesel kökenlidir çocuklar. Çünkü bu hava kütleleri, yani kutuptan gelen soğuk hava kütlesiyle ekvator yönünden gelen sıcak hava kütlesi orta kuşakta karşılaşıyorlar. Orta kuşakta karşılaştığı için Akdeniz ikliminin kış yağışları genelde cephesel kökenli oluyor. Cephesel yağışlar aynı zamanda 60 derece enlemleri civarında da görülecek. Sebebi ne bunun? Hatırlayalım, basınç kuşaklarından 90'lardan gelen soğuk havayla 30 derece enleminden gelen sıcak hava 60 derece enleminde karşılaşarak orada dinamik alçak basınç alanını oluşturuyordu. 60 derece enlemi üzerinde karşılaşan bu soğuk ve sıcak hava kütlesi cephe yağışlarına sebep oluyordu. Geldik yağışı etkileyen faktörlerimize.
Yağışı etkileyen ilk faktör çocuklar denize göre konum. Deniz etkisine açık olan kıyı bölgelerde yağış miktarı karaların iç kesimine göre nispeten daha fazla olacak. Çünkü deniz etkisine açık olan kıyı bölgeleri genellikle daha nemli olacak. Yağışın oluşması için bize öncelikle ne lazım? Su buharı. Sonrasında o su buharının yoğunlaşması, bağıl nemin %100'e ulaşması ve ardından yağışın oluşması lazım. Ancak bir yağışın gerçekleşmesi için bizim için gerekli olan ilk şart ortamda bir su kaynağının olması, bir nem kaynağının olması. Onun için denize kıyısı olan bölgeler nem miktarı açısından daha elverişli olduğu için buralarda yağış miktarını biz daha fazla göreceğiz. Ancak karaların iç kesimleri nem bakımından daha fakir oldukları için buralarda yağış miktarının daha az olduğunu göreceğiz. Yer şekilleri de yağışa etki eden faktörlerden biri. Yükseltinin fazla olduğu alanlar soğuk olduğu için nemli hava kütlesinin buralarda yoğunlaşması daha kolay olacak. Buralarda daha kolay yağış görebileceğiz biz. Ancak belirli bir yükseltiye kadar yağış miktarı artacak. Çünkü daha yükseklerde nem miktarı az olduğu için dolayısıyla yağış miktarı da azalacak. Yağış için bize ilk olarak ne gerekli demiştik? Su buharı, yani nem. Nemin az olduğu yerlerde, yani çok yüksek alanlarda biz yağış miktarının az olduğunu göreceğiz. Dağların denize paralel uzandığı kıyılarda yağış miktarı dağların denize dik uzandığı kıyılara göre daha fazla olacak. Bunu biraz önce konuşmuştuk çocuklar. Ne demiştik bu konuyla ilgili biz? Denizden gelen nemle yüklü olan hava kütlesi dağların denize paralel uzandığı yerlerde dağ yamacı boyunca yükselip soğuyarak içinde bulunan nemi yağış olarak bırakacak demiştik. Buna örnek olarak da ülkemizde Karadeniz ve Akdeniz bölgelerini vermiştik. Ancak Ege bölgesine geldiğimiz zaman Ege bölgemizde dağların denize dik uzandığını söylemiştik. Bu şu demektir. Denizden gelen nemle yüklü olan hava kütlesi herhangi bir engelle, herhangi bir yükseltiyle karşılaşmadan direkt olarak dağların arasından geçip ülkenin iç kesimlerine kadar sokulabilecekti. Herhangi bir engelle karşılaşmayan bu hava kütlesi yükselmeyecek, ısısını kaybetmeyecek, yani soğumayacak ve yağış bırakmayacaktı.
Hava kütleleri de yağışı etkileyen faktörler arasında. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında yağış miktarı her zaman için fazladır. Çocuklar, bunu unutmuyoruz. Nemli hava kütleleri etkili oldukları alanlarda yağış miktarını artıracak. Nemli bir bölgeye gelen soğuk hava kütleleri de yağışları artıracak. Hava kütlelerinin yağışlarda etkili olması için çocuklar birinin sıcak, diğerinin soğuk olması gerekiyor. Yani bize bir cephe hattı oluşturmaları gerekiyor. Dikey hava hareketleri de yağış miktarını etkileyecek gençler. Alçak basınç alanlarında biz yükselici hava hareketlerini görüyorduk değil mi? Yükselici hava yağış miktarını artıracak. Çünkü yükselen hava soğuyacak, soğudukça daralacak ve içinde bulunan nemi artık taşıyamayıp onu yeryüzüne yağış olarak bırakacak. Ancak yüksek basınç alanlarında alçalıcı hava hareketi nem açığını artıracak ve yağış oluşumunu engelleyecek. Basınç konusundan hatırlayın. Alçak basınç alanlarında hava genelde kapalı, bulutlu ve yağış ihtimali fazladır demiştik. Yüksek basınç alanlarında ise hava açık, güneşli, bulutsuz ve yağış ihtimali genellikle düşüktür demiştik. Geldik yağış rejimine çocuklar. Yağışın yıl içindeki dağılışına yağış rejimi adı verilir. Bunu unutmuyoruz. Yıl boyunca yağış alan ve kurak mevsimi bulunmayan bölgelerin yağış rejimi düzenlidir. Yılın tamamında ya da bir döneminde kuraklık yaşanan bölgelerin yağış rejimi ise düzensizdir. Bir bölgenin yağış rejimine düzenli diyebilmemiz için çocuklar yılın her ayında yüksek miktarda yağış alması gereklidir. Elimizde iki tane grafik var. Bunlardan biri düzenli rejim, diğeri düzensiz rejim olarak adlandırılmış. Düzenli rejime sahip olan yer ekvator. Düzensiz rejime sahip olan yer ise Akdeniz. Aralarındaki bariz farkı yağış rejimlerine baktığımızda aslında görebiliyoruz. Ekvator bölgesine ait olan bu grafik yılın her ayı istisnasız bol miktarda yağış almış. Ancak düzensiz rejime sahip olan Akdeniz ikliminde bulunan bu yer için aynı şeyi söylemek mümkün değil. En fazla yağışı Aralık, Ocak ve Şubat aylarında yani kış mevsiminde alırken Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yani yaz mevsiminde neredeyse kuraklık yaşamış. Buranın yağış rejimi için düzenli dememiz mümkün değildir. Konumuz burada bitti çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.